Herkese merhaba, ben Dilek Demirel. Kanalıma hoş geldiniz. altıncı sınıf Sunshine English kitabı beşinci ünite sayfa sayfa İngilizce çalışmaya devam ediyoruz. Sayfa seksendeyiz. Listen and put the emotions in order. Dinleyin ve bu gördüğünüz emoji şeklindeki görselleri bir sıraya dizin.
Listen and put the emotions in order.
One,
Can you hear the noise? There is someone at the door.
two,
Oh my God, it's wonderful!
three,
<sighs> I can't solve the problem. The sum should be ten, but I get eleven. But how?
Listen and put the emotions in order.
one,
Can you hear the noise? There is someone at the door.
two,
Oh my God, it's wonderful!
three.
<sighs> I can't solve the problem. The sum should be ten, but I get eleven. But how?
Evet, şimdi cevapları görelim. Three, one, two. Listen and circle the correct ones. Yeni bir dinleme etkinliğindeyiz. Yine dinleyeceksiniz ve doğru cevabı şu iki tane verilmiş kırmızılardan bir tanesini duyacaksınız. Duyduğunuz cevabı yuvarlak içine almanızı istiyorum.
Listen and circle the correct ones.
Hey, it's an amusing place. Look at the people. Everybody is happy.
I think it's too noisy. I'm confused.
Oh, come on. It's fun. Let's ride on a roller coaster.
Oh, you look frightened, Susie.
Um, I feel a little frightened. You know, I'm interested in train rides.
Okay, let's start with the train ride then.
Hey kids, you look tired.
Oh yes, fun fairs are exciting, but also tiring. We feel too tired.
I agree.
Listen and circle the correct ones.
Hey, it's an amusing place. Look at the people. Everybody is happy.
I think it's too noisy. I'm confused.
Oh, come on. It's fun. Let's ride on a roller coaster.
Oh, you look frightened, Susie.
Um, I feel a little frightened. You know, I'm interested in train rides.
Okay, let's start with the train ride then.
Hey kids, you look tired.
Oh yes, fun fairs are exciting, but also tiring. We feel too tired.
I agree.
Okay, let's check the answers. Haydi cevapları kontrol edelim. Hey, it's an amusing place diyor. Look at the people. İnsanlara bakın. Everybody is happy. Herkes mutlu. I think it's too noisy. Sanırım çok gürültülü diyor. I'm confused. Kafam karıştı. Beynim bulandı. Oh, come on. It's fun. Let's ride on a roller coaster. Aa, hadi ama eğlenceli diyor. Hadi hız trenine binelim. Oh, you look frightened, Susie. Korkmuş görünüyorsun Susie. Hmm, I feel a little I feel a little frightened. Biraz korkmuş hissediyorum. You know, I'm interested in train rides. Interested in, ilgilenmek, bir şeyle ilgilenmek. Ben e, tren turlarıyla ilgileniyorum. Yani trene binmek istiyor. Okay, let's start with the train ride. Hey kids, you look tired. Hey çocuklar, yorgun görünüyorsunuz. Oh yes, fun fairs are exciting. Luna Parklar heyecanlı, but also tiring, ama yorucu. Yorucu da. We feel too tired. Çok yorgun hissediyoruz. I agree, katılıyorum. Şimdi buradaki kelimelerin anlamlarına özellikle bakalım. Bu ing takısı almış olanlar sıfat. Amusing. Mesela amusing place gibi. Frightening ride gibi. Frightening film örneğin. Korkutucu film. Frightening movie. Korkutucu film. Exciting park. Heyecanlı park. Arkasından bir isim geliyor. Bunlar sıfat. Bunlar ise tamamlayıcı kelimeler. Bakın, look tired, yorgun görünmek. Feel tired, yorgun hissetmek.
Sonra burada bakalım. Be confused. Kafası karışmak. Bir de şunu göstermek istiyorum. To be interested in, bir şeyle ilgilenmek. I'm interested in train rides. I'm interested in volleyball. Örneğin voleybolla ilgilenirim. Tekrar bakalım. Amusing, frightening, confusing, tiring. Bunların hepsi sıfat. Arkasından bir isim gelmesi gerekiyor. Buna çok dikkat edelim. Complete the sentences as in the example. Cümleleri örnekteki gibi doldurmanız isteniyor. Susie thinks roller coaster is frightening. Susie feels frightened. Bakın kelimeyi alıyoruz. Burada ing'lisi var. E D'lisiyle ikinci bir cümle yapmamız isteniyor. E D'liler feel, look, onlarla genelde kullanılan kelimeler. Susie, roller coaster'ın, hız treninin korkutucu olduğunu düşünüyor. Frightening roller coaster, korkutucu roller coaster. She feels frightened. Korkmak, içinde korkuyu hissetmek, feel frightened olarak söyleniyor. Timothy thinks fair is confusing. Confusing fair. Şimdi burada da bunun E D'lisini kullanacağız. Timothy, Luna Parkların böyle kafa karıştırıcı, beyin yorucu bir yer olduğunu düşünüyor. He feels confused. Ken thinks fair is amusing. He feels amused. Bakın ing'lisi burada, E D'lisi burada. Feel olduğu için E D'lisi. Susie thinks train rides are. Susie ne düşünüyormuş tren turları hakkında? Interesting. She is interested in train rides. Ne demiştik? In varsa interested in. Bu kalıp bu. Be interested in. In varsa interested. Ken thinks fairs are exciting and tiring. He is excited and tired. Ken ne düşünüyor? Eğlenceli ve yorucu. Excited, tired. To be excited, to be tired. Yorgun olmak ve heyecanlı olmak. Bir şey olmaksa E D'lisini getiriyorsunuz.
Burada attention bölümüne dikkat edelim. Zaten o da dikkat edin diyor. Attention, dikkat. I think fair is an exciting place. I am excited. Bakın bir kere daha bunu görüyoruz. Arkasından bir isim gelmiş. Heyecanlı yer. To be excited. Heyecanlı olmak. I agree. Fair is fun. Katıldığımız şeyleri I agree ile veriyorduk. Katılmadığımız, farklı görüşteysek I disagree diyorduk. Fair is boring. I feel bored. Bakın, sıkılmak. Canınız sıkıldığında to be bored ya da feel bored kullanıyoruz. Bored, E D'lisini kullanıyoruz. Sayfa seksen birdeyiz. Read the speech bubbles and match them to the parks. One park is extra. Evet, burada aşağıda bakın üç tane park verilmiş. Harikalar Diyarı, Sazova Park ve Tropikal Kelebek Bahçesi. Bu konuşma balonlarını okuyacağız, eşleştireceğiz. Bir tane park ekstra açıkta kalacak, onu da bulacağız. Tabii eşleştirdiğimiz parkın numarasını da şu boşluğa yazmamız gerekiyor. Haydi birlikte okuyalım. Kübra diyor ki, I think it's the most wonderful park in Eskişehir. The pirate ship is fun, but the park near the castle is more interesting. I feel amused there. You can get around by a train ride. You can also visit the zoo there. It's quieter than Harikalar Diyarı. Bence most wonderful, muhteşem, en muhteşem park burası. Burada komparatiften sonra bir de süperlatifleri de gördük. Minicik bir süperlatif hatırlatması yapayım size. Süperlatif demek sıfatın en üst derecesi demektir. Wonderful harika. The most wonderful en harika, en muhteşem. Sıfatın başına eğer sıfat uzunsa, hani sizlere anlattığım gibi iki kilometrelik uzun bir sıfatsa başına the most getiriyoruz. En haline getirmek için. En muhteşem park Eskişehir'de. The pirate ship, korsan gemisi, is fun, eğlenceli. But the park near the castle, kalenin yanındaki park is more interesting. Bakın burada da komparatif geldi. Interesting, ilginç, daha ilginç demek için uzun olduğu için başına more getirdik. I feel amused there. Burada da o E D'li hissetme kelimesini görüyoruz. Amused. Böyle şaşırmış. Öyle bakıyor. Etkilenmiş. You can get around by a train ride.
Tren turuyla etrafını dolaşabilirsin diyor. You can also visit the zoo. Ayrıca hayvanat bahçesini de ziyaret edebilirsin orada. Bu park Harikalar Diyarı'ndan daha sessiz, daha sakinmiş. Quiet, bakın kısa bir sıfat, sonuna er alarak komparatif oldu. Evet, hangi park olduğunu bulduğunuzu düşünüyorum. Korsan gemisi var, kale var. Evet, burada da görsellerden bulduk. Hemen cevaba bakalım. Number one. Harikalar Diyarı demiş ama bence Harikalar Diyarı değil bu. Evet, burada yanlış işaretlenmiş cevap Sazova Park. Çünkü bakın Eskişehir'de diyor. Pirate Ship, korsan gemisi burada. Castle, kale burada. Train Ride'dan bahsetti. O da burada. Sazova Park, Kübra'nın gittiği park. Peki Ecrin ne diyor? It's my favorite place in Ankara. Ankara'da en favori yerim diyor. Mekan. You can see my cartoon characters there. You can see many cartoons character there. Many çok. Çok fazla çizgi film kahramanını orada görebilirsin diyor. My favorite one is Nasrettin Hoca. Bunlardan en sevdiği karakter Nasrettin Hoca'ymış. You can meet your friends at a cafe and drink beverages. Arkadaşlarınla kafede buluşabilirsin ve bir şeyler içebilirsin. You can enjoy the water bicycles there. Su bisikletlerinle eğlenebilirsin. I think it's more fantastic than Sazova Park. Bence Sazova Parkı'ndan daha fantastik, daha muhteşem, daha harika diyor. Evet, sanırım onu da buldunuz. Evet, o da bir Harikalar Diyarı, Ecrin'in gittiği park. Ekstra olan parkımız neresi? Tropikal Kelebek Bahçesi Ekstra Park. Answer the questions. Soruları cevaplamanız isteniyor. Yukarıdaki yine konuşma metinlerine bakarak. What can you do in Sazova Park? Sazova Park'ta ne yapabilirsin? I can get around by a train ride and visit the zoo. Evet, trenle etrafını dolaşabilirim ve hayvanat bahçesini ziyaret edebilirim. Bakın soru you ile soruldu, size soruluyor ama tabii ki yukarıdaki bilgilerden bakarak alıyoruz. Belki Sazova Parkı'na daha önce gitmemiş olabilirsiniz. Soru sen diye sorulursa cevap ben diye veriliyor. Sorunun içerisinde kullanabileceğiniz bütün bilgiler var aslında. Bakın can'le sorulduysa cevabımızı da yine can'le veriyoruz. Where can you visit a zoo? Hayvanat bahçesini nerede ziyaret edebilirsin?
Yine I can'le başlayacağız. I can visit a zoo diyeceğiz ve nerede olduğunu söyleyeceğiz. In Sazova Park and in Eskişehir. Eskişehir Sazova Park'ta ziyaret edebiliriz. Soru kelimelerin anlamını bilmeniz çok önemli. Yoksa soruyu anlamazsınız. What ne? Where nerede? What does Ecrin think about Harikalar Diyarı? Ecrin Harikalar Diyarı hakkında ne düşünüyor? Ecrin kız. She ile başlıyoruz. She think'i koyduk. Bakın buradan aldık ama geniş zaman does'la sorulduğu için she thinks dedik ve devamı geldi. She thinks it is fantastic. Fantastik olduğunu düşünüyor. Where can you meet your friends at a cafe? Arkadaşlarınla kafede nerede buluşabilirsin? I can meet my friends at a cafe in Harikalar Diyarı. Bakın, I can meet my friends in Harikalar Diyarı da olabilir. How does Kübra feel in Sazova Park? How nasıl? Feel hissetmek. Kübra Sazova Park'ta nasıl hissediyor? Kendini nasıl hissediyor? Kübra bir kız. Yine she. Does'lı soru olduğu için she feels. S'yi koymayı unutmadık. Amused. She feels amused. What do you think about these parks? Bu parklar hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi de kendi görüşünü vermeni istiyor. I think ile başlayacaksın ve bu parklar hakkında ne düşündüğünü tamamen kendi görüşün olarak söyleyeceksin. Bu yüzden students own answers denmiş cevapta. Mesela I think e, Sazova Park is enjoyable. Örnek veriyorum. Or I think Harikalar Diyarı is funny, komik. Orada cartoon characters olduğu için, çizgi film karakterleri olduğu için bu şekilde cümleni kurabilirsin. I think it is ya da I think Sazova Park is hangi parksa ondan sonrasını bu şekilde getirebilirsin. Sayfa seksen ikideyiz. Work in pairs. Burada ikili bir çalışma yapması isteniyor. Sınıfta ise iki kişiyle. Evdeyseniz ya e, kendi kendinize yapmak zorundasınız ya da İngilizce bilen biriyle, bir arkadaşınızla bir araya gelip bu etkinliği yapabilirsiniz. Bunlar konuşma sınavları için önemli etkinlikler. Choose a picture. Imagine that you are in that place. Herhangi bir resim seçin buradan ve orada olduğunuzu hayal edin. Bakın neler var. Su parkı, London Eye, İngiltere'de dönme dolap. Bu Londra'daki en büyük dönme dolap.
Dino Park, Dinozor Parkı, Fair, Luna Park, Musical Playground, Müzik Oyun Parkı, bir de Miniatürk. Bu e, çok önemli tarihi yerlerin İstanbul'da e, minik minik, minik demeyeyim de aslında e, normal boyutundan daha küçük ölçülerde yapılmış hallerinin olduğu park Miniatürk. Evet, bunlardan bir tanesini seçeceksiniz ve bu soruları cevaplayacaksınız. Ayrıca bu kelimeleri kullanabilirsiniz. Slide, kaymak mesela. Su parkında kaymak. Ride on, binmek. Ride on a Ferris wheel, mesela London Eye'da bunu kullanabilirsiniz. Swing, sallanmak. Parkta olabilir bu. Walk around, etrafında yürümek. Bu tip kelimeleri kullanabilirsiniz. Önemli olan şu soruların cevaplarını vereceksiniz. Where are you? Neredesin? I'm in water park örneğin. I am in water park. Who are you with? Kiminlesin? Açalım. Buradan da cevaplarını da birazdan göstereceğim. Who are you with? Kiminlesin? Bakın, I'm in the water park. Su parkındayım. With my mother. With'ten sonra kiminle birlikte olduğunu söyleyebilirsin. I'm in the London Eye with my friend mesela. With my mother. With my cousin. Kiminle birlikteysen with'ten sonra onu söylüyorsun. How is the weather? Hava nasıl? It is sunny. It is hot. It is cloudy gibi. What are you doing? Ne yapıyorsun? Şu anda bakın. Are ing. Sen de o şekilde kuracaksın. I'm sliding örneğin. I'm sliding into the water. Into the pool. Havuza doğru kayıyorum. Havuzun içine doğru kayıyorum mesela. I'm sliding. Peki bakalım. How do you feel? Nasıl hissediyorsun kendini? I feel amused. I feel happy. I feel excited örneğin. What do you think? Ne düşünüyorsun? I think ile başlıyorsun. I think it's a wonderful place. I think it's an enjoyable place gibi cümleler kurabilirsin. Ee, benim sana tavsiyem bunlardan birini seçmek yerine her birini seçerek her biri için bu şekilde e, minik minik paragraflar hazırlayabilirsin. Eğer bunları evde kendin yapıyorsan bunları bir görsel yapıştırıp üstüne bir kağıda yazıp okula götürüp öğretmenine gösterebilirsin.
Ve yine assignment bir görevimiz var. Working groups. Bu sefer grup çalışması yapmanız isteniyor. Prepare a poster of a fair. Bir Luna Park'ın posterini hazırlıyorsunuz. Talk about your feelings and personal opinions concerning the fair poster. Bu Luna Park'ın posterine bakarak ne hissediyorsun, görüşlerin neler, bunları belirten e, bir e, konuşma yapman isteniyor. Karşılıklı konuşmanız isteniyor. Evet arkadaşlar, sayfa seksen, seksen bir, seksen ikiyi de bitirdik ve bu aktivite ingilizce nokta com web sitesine girerek bu sayfaların aktivitelerini de yine yapabilirsiniz. Kelime etkinlikleri ve test etkinlikleri var. Çok eğlenceli oyunlar var. Bunları bir kere değil, birkaç kez yapmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca sizler için hazırladığım P D F dijital materyaller var. Her bir paketi inceleyerek bu materyalleri ingilizce marketi nokta com web sitesinden hemen sepete atıp satın alabilirsiniz. Bunlar basılı materyal, kitap değil. O yüzden satın aldığınızda hemen gelecek linki tıklayarak bilgisayarınıza, tabletinize, telefonunuza indirip hemen kullanmaya, çalışmaya başlayabilirsiniz. Özellikle şu Game Book, e, masa oyunlarını içeriyor. Zar atarak arkadaşlarınızla, ailenizle oynayabileceğiniz keyifli, e, etkinlikler içeriyor. Konuşma yeteneğinizi geliştirmek için Fluent English'i tavsiye ederim. Diğerleri ise konuları pekiştirmeniz amacıyla etkinlikler içeriyor. Dinleme bölümleri, konuşma kartları. Bu ikisi ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavlarına birebir hazırlanmış paketlerdir. Sayfaya girdiğinizde yukarıya linkini bıraktım. E, tek tek inceleyin. Bunlar ve çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Evet, e, bu ünitenin bu sayfalarını da tamamladık. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Hemen videonun altındaki kalpi tıklayarak beğenin lütfen ve bol bol paylaşın. Bir sonraki sayfada, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.